Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda XRecorder yeni bulduğum uygulamanın tüm özelliklerini göstereceğiz. Arkadaşlar bu çok iyi bir uygulama, çok iyi bir kaliteli uygulama arkadaşlar. Bence siz de denemenizi, denemenizi tavsiye ederim. Çok iyi arkadaşlar. Uygulamamızı açıyoruz. Yepyeni indirdik. Arkadaşlar bu arada size göstereyim. En yeni sürümü bu arkadaşlar. Arkadaşlar en yeni sürümü bu. Aşağıda var zaten. Uygulamamıza girdik şimdi. Arkadaşlar. Burada bildirimlere izin verin diyor. İsterseniz izin verin. Allow diyoruz İngilizce'de, yani izin ver demek. Bildirimleri göster. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Bunu yaptığımızda, bunu yaptığımızdan sonra bir bildirim geliyor. Geri gidelim. Arkadaşlar şimdi bize bir tane bildirim gelmesi lazım. Ha şurada gelmiş. Burada durdur, bitir gibi bildirimler işte. Ve arkadaşlar diğer şimdi özelliklerimize geçelim. Ayarlardan başlayalım. Bu arada arkadaşlar bunun dili Türkçe olmuyor, yani buradan dilden Türkçe koysak bile yine İngilizce kalıyor. İlk önce ilk özelliğimiz audio setting, yani ses ayarları. Volume ses, sesiniz yüksek, çok yüksek mi olsun, çok düşük mü olsun? Ben bunu kayıt sırasında oynayamam maalesef arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu diyor ki biz mikrofonu açtık ya, bu uygulama sesi gelecek ve sizin sesiniz gelecek. Eğer bu International Audio koyarsanız sadece oyunun sesi gelir arkadaşlar. Ben şimdi aktif yapamıyorum çünkü ekran kaydettiğim için. Ve arkadaşlar Audio and Microphone hem sizin sesiniz gelecek hem de müziğin sesi gelecek. Arkadaşlar bir de mute, sessize al demek, yani hiçbir ses çıkmasın. Şimdi mute'layabilirim ben. Sesi çıkmayacak. Ve arkadaşlar bir ses çıkmadı. Arkadaşlar ikinci özelliğimiz video ayarları. Bunu da değiştiremem. Bu genelde yedi yüz yirmi p. Bunu mutlaka bin seksen p yapın. Daha yüksek, daha kaliteli. Ortada e, neydi adı, F P S'inizi de altmış yapın arkadaşlar.
F P S en yüksek yani. Hep şey M P C'de M B P S on altı yapın arkadaşlar, en yüksek. Değil mi? Kaç gigabaytlık video çekebilirsiniz? Ben bunu direkt üçten bu kadar diyorum. Bu da videonuz nasıl olsun? Arkadaşlar bunu hemen tabi yapamıyorum çünkü kayıttayım. Bu otomatik mi? Yatay mı? Yoksa dikey mi? Bu da arkadaşlar bu çok önemli. Arkadaşlar bunu recording moda tıklayıp normal modda olacaktır. Bunu ne dedi altında professional gibi bir mod var. Ona tıklayın, daha yüksek oluyor. Bu zamanlayıcı video başlayın. Video yapınca kaç zaman ayarlasın? sıfır mı, üç mü, beş mi, on mu? Diğeri de mesela ben bunu da yapamıyorum. Mesela salladığımda video dursun. Bunu yapabiliyoruz ve hassasiyetini de ayarlayabiliyoruz. Bu kamera şeyini gizle. Bunu ben anlamadım. Bu ben bunu şimdi aktivite yapamıyorum. Bu bunu gizliyor arkadaşlar. Bu da bu bunu İngilizce olduğu için bunu da anlamadım. Bunlar diğer tools. Mesela bu fırça açalım şöyle mesela çizelim. Aşağıdan boya, ok, her şey var bunda arkadaşlar. Ben, ben de size çok tavsiye ederim bu uygulamayı. Ne? Arkadaşlar nerede kalmıştık? Ha? Screenshot da yani fotoğraf alması, ben almak istemiyorum şimdi. Tekrar tıklayabilirsiniz. Bu kamerayı açıyor arkadaşlar. Ben açmayacağım çünkü yüzümü göstermek istemiyorum. Bu tuşları göster. Bu yani nasıl benim var ya şurada çıkan videosunu göstermiştim. Ee, o eğer yes I can'e tıklarsınız dostum, ayarlara tıklayın, buna tıklayın. Buna, ama ilk önce no I can'e tıklamanız lazım. Böyle yapacaksınız, aşağı inip About Phone Save Information'a yapım numarasına tıklayacaksınız. Birkaç kez pin varsa pini girip olacak işte böyle. Siz bildiğinden alırsınız. Diğeri de bunu customize edebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunun her şeyini değiştirebiliyoruz. Ben değiştireceğim şimdi. Ve arkadaşlar ben değiştirdim. Buna tıklayın. Bu default yani official'ı. Bu da fotoğraf çektiğim yani eğer istediğinizde yukarıda şu an o kaydet. Bu size ve büyüklüğü. Bu da görünürlüğü, parlaklığı. Bunu ben anlamadım. Tabii ki buradan. Bu da sizin Diyor ki memnun kaldınız mı? Eğer good derse good diyor. Not really derse geri arkadaşlar buraya gidiyor. Facebook'tan nereye gidiyor? Geri geliyor. Bu, bu mesela ben bunu anlamadım. Altındaki mesela ben bir dakikalık film istiyorum. Tam bir dakika. Yaptığım zaman otomatik olarak kapatıyor. Bu sesin bunu ben bakamıyorum şimdi. Bu sesi de ben de anlamadım. Bu müzik gibi bir şey. Şey bu tamir sistemin başını tamir. Ben bunu arkadaşlar normal bunu yapacağım. Bunu yapmak istemiyorum. Arkadaşlar bitti. Bunlar diğer değil. Böyle. Arkadaşlar burada editinizi yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Edit video dedik. Mesela şu videoya tıkladık. Tamam dedik abi. Buradan kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Müzik ekleyebiliyorsunuz. Böyle vesaire vesaire arkadaşlar. Video bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir şey diyecektim. Oyun videolarımız yakında başlayacak. Belki bugün de başlayabilir. Oyun videoları çekmeye başlayacağım ben de. Siz yeter ki kanala abone olun ve bay bay.